Sevgili yükselen akrepler, Aralık ayını konuşuyoruz. Aralık iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi üçün son ayı. Artık iki bin yirmi dörde başlayacağız. E, ve seneyi kapatırken bakalım sizin için nasıl gündemler e, söz konusu. Öncelikle yay zamanı, Güneş Mars e, yayda. Dolayısıyla e, sizin için para, değerler, kendi kazançlarınız, kendi yetenekleriniz, e, kendi kazanıp cebinize koyduğunuz paralar söz konusu. Yani biraz nasıl daha fazla para kazanabilirim ama bu arada hani para harcamalarda da artış olabilir. Hani para geliyor olabilir ama gidiyor da olabilir. Çünkü Mars'ın orada etkisi var. Ama sonuçta yaydaki Mars ve Güneş size para ve yetenekleriniz, kendi değerleriniz hakkında daha odak noktası veriyor. Aya bir Aralık'taki Merkür'ün Oğlak Burcu geçişiyle başlıyoruz. Orada tabii yakın çevreye gelen bir Merkür'le beraber e, yakın çevrenizde kardeşler, kuzenler ve akrabalar arasında çok daha fazla iletişimin yoğun olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Belki yolculuklarınızda artış, belki eğitim teması, belki yazma, çizme, sözlü ifade temaları ve Merkür Oğlak'ta e, çok sistematik, disiplinli, sorumluluk alan ciddi bir enerjiyi de anlatır. Ama hani karamsar enerjilere karşı da dikkatli olmakta fayda var açıkçası. Ama çok e, metodik ve dediğim gibi beş yıllık kalkınma planı yapan bir enerji. Demek ki yakın çevrenizde böyle enerjiler e, devrede olacak. Belki e, eşin, e, yani yakın çevrenizdeki akrabalarla alakalı bazı haberleşmeler, böyle network kurma, iletişimin yoğun olduğu bir zaman dilimi ve yolculuklarda da artış olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. dört Aralık'ta Venüs Akrep Burcu'na geliyor. E, tabii ki yükselen burcunuza gelen e, bir Venüs'le kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Daha güzel, e, daha keyifli, daha uyumlu hissedeceksiniz. Her ne kadar Venüs Akrep'te hani güzel, iyi bir pozisyonda olmasa da yine de bir Venüs söz konusu. Biraz orada hani daha manipülatif, daha baskı kuran, tutku kuran enerjiler devrede açıkçası. E, güç savaşları, biraz e, tutku, gizem, hani bu gibi savaşlar olabilir. E, ne olur hani kin, intikam döngülerine karşı dikkatli, temkinli olun. Ama yine de kendinizi daha iyi, daha güzel, e, daha hani belki derin sorgulamalar içinde hissedeceğiniz bir zaman dilimi. Sonuçta Venüs birinci evinizde Akrep'te. Demek ki daha iyimser bir havada olabilir diye düşünüyorum. on iki Aralık'ta Merkür'ün retro hareketi başlıyor. Ee, ve aslında e, Merkür S pozisyona geçecek on Aralık'ta. Demek ki durağan pozisyonundaki bir Merkür'le e, aslında Merkür Retrosu'nu on Aralık üç Ocak olarak alabiliriz. Yani bu zaman aralığına dikkat etmenizi rica edeceğim. Burada özellikle on Aralık'a kadar herhangi bir işte anlaşma imzalayacaksınız, herhangi bir yolculuk yapacaksınız, herhangi bir alım satın, özellikle işte elektronik eşya gibi. E, hani bu konularda artık biliyoruz yeni bir şey almak için doğru bir zaman değil. Mümkünse on Aralık, on Aralık'tan önce lütfen almaya gayret edin. Ya da bir kontrat imzalama, işte bir eğitime başlama, sözün özü yeni bir şeye başlamak için Merkür Retroları doğru bir zaman değil. Ama ne için doğru bir zaman? Hani yeniden bakma, iyileştirme, düzenleme, sorgulama için güzel bir zaman. Belki yakın çevrenizde olduğu için ve iletişim evinizdeki bu Merkür Retrosu size hani iletişimde bazı aksamalar verebilir. Belki eski arkadaşlar, özellikle ilkokuldan, genelde öyle olur. İlkokuldan arkadaşlar, ilkokul çağından arkadaşlar gelir. Daha hani içe dönük bir enerji Merkür Retrosu. Kendinizi ifade etmekle alakalı bazı sıkıntılarınız olabilir. Haberleşmelere, iletişiminize, özellikle yazan, çizen, medyatik biriyseniz, hani görünür biriyseniz de oralara ne olur dikkat edin. Çünkü bu retro üç Ocak'a kadar devam edecek. on üç Aralık'ta Yay burcunda bir yeni ay var. Demek ki para kaynaklarınızla alakalı bir yenilik enerjisi olacak. Yani hala Mars'ın orada olduğunu unutmayalım. Demek ki hala para, yetenekler, değerlerle alakalı hani bazı mücadeleler ve e, hani savaşmanız gereken, eylem almanız, aksiyon almanız gereken durumlar olabilir. Ama özellikle burada yabancıların çok işin içinde olacağını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yay teması da daima bir yabancılık ya da akademisyenlik ya da felsefi temalar vardır. Demek ki hani bu konularda para harcama ya da bu konulardan para kazanma da sizin için oldukça açık olacak. Çünkü yayda her zaman bir deneyim, bir ateş enerjisi, bir değişim enerjisi var. Demek ki deneyime açık, felsefelere açık bir enerji ve orada belki yeni kazanç modelleri aklınıza gelecek. Yeni kazanç kapıları belki sizin için açılacak ve orada değerlerinizle alakalı da yenilik enerjisi olur diye düşünüyorum açıkçası. yirmi iki Aralık'ta Güneş'in Oğlak Burcu geçişiyle artık odağınız yavaş yavaş paradan, değerlerden yakın çevrenize, kardeşler, kuzenler ve e, kısa yolculuklar alanlarınıza gelecek. E, tabii ki artık resmi olarak kış başlıyor. E, aslında e, artık kış günü dönümü ve e, hani yılın en kısa gününü e, yaşayacağız. Burada tabii Oğlak zamanında hani daha disiplin, daha sorumluluk, daha böyle toprak enerjisi.
Yine değişken bir enerji, öncü bir enerji, özür dilerim. Ama e, toprak enerjisi var sonuçta orada. E, dolayısıyla burada odağınız yakın çevrenizde olacak diye düşünüyorum. Yolculuklarda artış da sizin için e, oldukça e, gündemde olur diye düşünüyorum. yirmi üç Aralık'ta da şimdi Merkür e, retro hareket ederken yavaş yavaş artık yaya doğru giriyor olacak. Demek ki para alanlarınıza gelen bu Merkür retrosu belki hani ödemelerle alakalı, hani unutulmuş paralar, belki e, bir alacak verecek temanız vardı, bir türlü alamıyordunuz ya da bir türlü ödeyemiyordunuz. Hep bu retrolar oraları birazcık daha e, hani e, canlandıracak diye düşünüyorum açıkçası. Ve bu üç Ocak'a kadar da o para, değerlerinizle alakalı temalarda sorgulamalar ve odağınız yine orada olmaya devam edecek. Belki e, bazı geçmişten gelen hani fırsatlar, işte kaçırdım, yani şu işi yapacaktım ama yapamamıştım, olmamıştı, kaçırdım temaları da tekrar gündeminize gelebilir. Ama orada yeni bir işse başlamayın. Ama geçmişten gelen, hani tekrar önünüze gelen bir şeyse orada bakmak için aslında güzel bir döngü olabilir diye düşünüyorum. Ama lütfen herhangi bir kontrat lütfen lütfen imzalamayın. Yeni bir satın alma mümkünse tabii yapmayın derim ben. yirmi yedi Aralık'ta Yengeç Oğlak hattında bir dolunay var. Şimdi bu dolunayı siz yakın çevre ve uzaklar, işte eşin akrabaları ya da sizin kardeşleriniz, eğitim ve yolculuk alanlarınızda yaşayacaksınız. Burada belki hani bir eğitim haberi sizin için verilebilir ya da bir eğitimin sonuna gelmiş olabilirsiniz. Olabilir yani bir eğitim alıyordunuz, bu artık bitti denilebilir. Ya da belki bazı yolculuk fikirleriniz vardı ama hala Merkür Retrosu devam ettiği için yolculuk planlamak için uygun bir zaman değil. Çünkü Merkür hani yolculuklarda, seyahatlerde aksamalar da veriyor. Ama burada tabii ki yine bir karar var. Yani belki yurt dışına taşınmakla alakalı, belki yurt dışına gitmekle alakalı, bir eğitim vermekle alakalı ya da akrabalarla alakalı bazı gelişmelere şahitlik edeceksiniz. Belki onların hayatlarında bir şeyler görünür olacak diye düşünüyorum açıkçası. yirmi dokuz Aralık'ta da Venüs Yay'a geçince artık para temalarında şanslarınız artar diye düşünüyorum. Venüs Yay'da çok daha esnek, çok daha böyle deneyim peşinde, flörtöz, havai bir enerji. Ama burada para evinize gelen bir Venüs size güzel benefitler verecektir, para kazançları verecektir. Belki yabancı kadınlardan yaba, ya da yabancı menşeli durumlardan para kazanma olabilir. Dediğim gibi akademik ya da felsefik temalarla alakalı para kazanmak için de güzel zamanlar. Ama burada daha bir iyimserlik enerjisi var. Unutmayın ki yay temasında daima bir misyonerlik, vizyonerlik ve iyimserlik enerjisi vardır. Çünkü uzun bir dönem Bu akrep enerjisi gökyüzünde hepimizi zorladı. Şimdi yay zamanında daha iyimser olacak her şey diye düşünüyorum. Ve parayla alakalı şanslarınızın artacağını düşünüyorum yirmi dokuz Aralık'tan sonra. Ve ayı da otuz bir Aralık'taki Jüpiter'in e, retrosunun artık düzelmesiyle e, kapatacağız. E, Jüpiter uzun zamandır e, boğada ve retro hareketteydi. Tabii ikili ilişkilerle alakalı bazı sorgulamalar yaşadınız belki. Şimdi otuz bir Aralık'tan itibaren burada Jüpiter'in düz harekete geçişiyle ilişkilerle alakalı, ortaklıklarla alakalı, yabancılarla alakalı güzel gelişmeler olur diye düşünüyorum. Umarım keyifli bir Aralık ayı geçirirsiniz. Sevgiler.